Aliağa Belediyesi'nin katkılarıyla e, Myrina ve Gryneion serisinin son eseri olan e, dördüncü cildimizde Bergama Müzesi'ndeki Myrina terakota figürünlerini ele aldık. E, toplam kırk altı adet eseri Bergama Müzesi'ndeki e, terakota figürünleri değerlendirdik bu kitapta. Ayrıca e, bizim iki bin on beş ve iki bin on dokuz yıllarında e, Myrina Antik Kenti'nde yap-, yaptığımız yüzey araştırmalarında bulunan toplam yirmi eseri ele aldık. Toplamda da tüm kitapta altmış altı eseri değerlendirdik. E, Aliağa Kent Kitaplığı gerçekten de, e, çok önemli hizmetler yapıyor kültür tarihi açısından, Aliağa tarihi açısından. E, biz Sayın Başkanımıza Serkan Acar'a buradan teşekkür ediyoruz.